Selamun aleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Evime, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi arkadaşlarım, ben şöyle karışık bir kızartma yap desem tam kızartma değil. Şöyle puğlama gibi bir şey, kızartma şeklinde olacak ama puğlama gibi bir şey arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Fasulyelerimi yıkadım canlarım. Şimdi koyarım şimdi tavaya. Böyle karışık bir şey yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz arkadaşlar? Ne sorarsanız ben de ha böyle uğraşıyorum canlarım ya. Bak, kesmeye gerek yok. Bak, şu şekilde edin. Hah. Kesmeye hiç gerek yok bunlar. Şöyle arkadaşlarım, bir taraftan tava yanar, bir taraftan da ben bunları hazırlarım içine. Yıkamışım onları canlarım. Şöyle biraz daha kısayım da. Atlama. Islak ya, atlar. Şöyle ben ona biraz tuz atarsam atlamayacak. Az bir tuz atacağım ona arkadaşlar. Atlamaz zaten daha. Biraz atlar, ondan sonra duracak. Heh. Şimdi canlarım benim. Ne yapayım? Ne araydım ya? Heh. Şöyle küçük de bir bıçak alayım elime. Heh. Bak böyle akşam yemeği bu arkadaşlar. Yapayım dedim. Akşam da olur, evde de olur, sabah kahvaltısına da olur. Hepsine olur arkadaşlar. Olmaz diye hiçbir şey yok. Çok güzel oluyor hem de. Kapatırım ağzını güzel böyle. Bu şekilde. Biber de taptaze.
Yapayım biraz dedim, yiyelim. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Bugün biraz şey yaptım. Elmalı'ya gittim. Arkadaşımı ziyaret ettim. Özlemiştim gerçekten. Aynı birbirini özlemiştik. Çok mutlu oldu. Ondan sonra şey yaptık arkadaşlar. Şöyle dedik ki sezon sonu hodan toplayalım. Yeşil doğal yerlerden biraz hodan topladık. Canlarım. Hodan topladık. Ondan sonra onları da Allah izin ederse bir şeyler yapacağız. Onları da gene hep beraber yaparız canlarım. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra dedim eşime gel beni al. Geldi beni aldı arabayla beraber. Eşim de iyidir Allah'a şükür. O da başladı araba kullanmaya canlarım. Arkadaşlarım. Sultanlarım, yiğitlerim. Ondan sonra şeye gideyim dedim. Ondan sonra eşime dedim ki Hasan Bey dedim, beni dedim Semiha'ya bırak dedim. Semiha tabi Ankara'da olduğunu biliyor. Özlem'i ziyaret edeyim dedim. Çocukları göreyim dedim. İnan bir gittim. Özlem var ya nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Öyle bir yorgun çocuk. O kadar bir yorgun size anlatamam. Ay var ya böyle konuşmaya bile taketi yok. O kadar zayıflamış. Zaten zayıf idi çocuk. O kadar daha zayıflamış. Çok perişan. Evde 3 tane dilsiz hayvan var. Onlar çocuklardan daha ağır. 2 tane çocuğu var. 2 tane kardeşi var. Yani bunların yemeleri, içmeleri canı çıkar yani, kolay değil. Allah Özlem'ime de yardım etsin. İnşallah annesi de bir zaman sağ salim gelir canlarım benim. Çoluk çocuğun başına gerçekten yani çok üzüldüm Özlem'in. O kadar bir yorgun kızlar. Bir görseniz onun ne kadar yorgun olduğunu. Şöyle açayım arkadaş şimdi kızlar altını. Açayım. Bir tane de patlıcan koyacağım. Patlıcan da bayağı taze. Şöyle şey şeklinde alalım. Bıçak da güzel ince alıyor zaten.
Biraz orada oturdum. Çocukları sevdim. Sunayım da yoğun bakımda arkadaşlar. Allah yar ve yardımcıları olsun. Yani kolay değil. Kızlar, gerçekten kolay bir iş değil yani. Şimdi yemek de yeniyor tabii de. Böyle pratik, bu da daha güzel, çabuk oluyor arkadaşlar. Heh. Şöyle şimdi tabii domatesim var. Domatesi bunun içine doğramayacağım. Yine ayrı bir şekilde yapacağım. Onun için kızlar, altına az bir tuz atmışım. Biraz da üstüne atalım. Heh. Şöyle biraz buğulansın canlar.
Erken geldin mi?
Sen geldin mi?
He.
Merhaba.
He.
Gel. Şimdi çayın altını kapatmıştım kaynasın da. Kaynamış zaten. Şey edeyim, onu da demleyeyim arkadaşlar. O kadar gezdik, bir şeyler alışveriş ettik ama çayımızın bittiğini bilmiyorduk. Onu da demleyeyim canlarım. Heh. Heh. Şimdi çayı da demleyelim. Allah. Heh. Aha. Evet.
Heh. Bunu da demledik. Şimdi bir karıştıralım. Arkadaşlarım, ateş düştüğü yeri yakar. Gerçekten öyle. Gerçekten ateş düştüğü yeri yakar. Şeye sorarım, Seval'a ki Seval anneanne nerede? Anneannem hastanede. Anneannem hastaneye gitmiş. Hele o köpek şey var ya, o köpek sarıldı bacaklarıma. Ay yavrum. Dedim sen anneni mi özledin ona dedim. Kızlar. Hobbit hobbit. Köle olayım ben. Ay bir görsen bir garip o çocuklar. Yavrularım. Vallahi çok yorgun. Özleme olan oldu. Semiha'ya da orada oldu. Ne olacak ki Semiha gelse. Bak söndü tavanın altı. Tavaya bir şey oluyor arada bir. Heh. Evet. Kızlar. Ne güzel kızardı. Ne kadar güzel oluyor biliyor musunuz böyle? Bak. Şimdi kendi yağınla, suyunla olacak. Şu biraz kızanları üstüne alayım da orada. Heh. Heh. Bari hemen. Heh. Heh. Hemen olur, hemen olur, hemen. Hemen olur kızlar. Heh. Heh. Şimdi bu burada bitsin arkadaşlar. Diyeceksiniz Fatma teyze mutfağın karanlık. Arkadaşlar şeyin lambasıyla beraber yaparım bu işleri. O da buranın buhardan herhalde lambasının şeysini değiştik ama yanmadı. Şey olacak canlarım.
Değişilecek komple. Komple değişecek. O yüzden şimdi karanlıktayım biraz. Biraz değil, tam karanlıktayım. Tam. Tam karanlıktayım kızlar. Aspiratörün lambasıyla beraber burada bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Aha. Domatesimi de keseyim. Hazırlayayım. Şu domatesin de güzelliğine bakın. Bu domatesin kilosu 50 lira. Heh. Heh. Hey mübarek. 3 tane domates gibi domates. Şöyle yapayım bunları kızlar. Onları da soteleyeceğim. Üstüne de alacağım. Ya da kenarına. İçine koymayacağım. Öyle seviyorum ben. Az da büyük değil. Bari. Bir de etli. Heh. Şöyle soteleyeceğim onu canlar. Bu da olmak üzere bak. Ya. Hemen oluverdi. İşte böyle arkadaşlarım diyeceğim sizlere. Öyle. Bugün bayağı dolaştım. Yani Allah sağlık verdiği zaman arkadaşlar insanlar bir şeyler yapar.
Her şey bizim için. Cenab-ı Rabbim sıkıntıyı demiş, kederi ben kime vereyim? Yola girmiş, dağlara taşlara bakmış. Demiş bunlara vereyim. Dağlar taşlar o sıkıntıyı kabullenememiş arkadaşlarım. Yani düşünebilir misiniz? Dağlar taşlar o sıkıntıyı kabullenememiş. Demiş ki bir de insanlara gideyim demiş. Gelmiş Resulullah'ımızın elçileri insanlara gelmiş. Bakmış ki birileri bir yanda ağlay, birileri bir yanda gülüyor, birileri düğün yapay, kimileri oynay. Demiş ki ha Cenab-ı Rabbim ben demiş bu sıkıntıyı bunlara veririm. Bakın kızlar, biz insanlar her şeyi kaldırıyoruz. Her şeyi kaldıramayacağımız hiçbir şey olmaz. İşte Cenab-ı Rabbim kalktı, o sıkıntıları bize verdi. Onun için ha, oldu bakın arkadaşlar. Oldu, gördünüz mü? Aha. Bak. Çok da güzel oldu. Şimdi ben bunu alayım. Servis tabağına. Evet. Alayım arkadaşlar servis tabağına. Gördüğünüz gibi. Bakın. Oldu. İşte. Biraz bak patlıcan dibine bile aldı. Heh. Şimdi ne yapayım ben? Aygaz gene söndü. Oldu, gördünüz mü arkadaşlar? Aygaza gene bir şey oldu. Bir hastalık gibi. Şimdi bu yağ buna yeter. Bu yağla da ne yapayım arkadaşlar? Domatesi içine de koyabilirsiniz. Ama ben koymak istemedim. Şu şekilde soteleyeceğim onu arkadaşlar. Heh. Kızartma gibi olacak. Bu şekilde. Bura temiz. Gel buraya bakayım sen de. Domates de çok güzel görünüyor canlar. Gördüğünüz gibi.
Üstüne ne yaparız? Tuzunu da atarız. Heh. İşte. Şekil. Heh. Şimdi bu böyle olacak arkadaşlar. Kızartma ebabında gördüğünüz gibi. Heh. Bu da güzel oldu, gördünüz canlarım. Şimdi bunun kenarına koyacağım ben bunu. Ben öyle seviyorum. Çünkü isteyene içine koyabilir. İsteyen kenarına koyabilir arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi. Böyle canlarım. Aziz Allah Celle Celaluhu. Amin ya Rabbil Alemin. Amin Allah'ım amin. Amin ya Resulallah'ım amin. Allah'ım herkesin huzurunu kimsenin bozmasın. İşte böyle canlarım, dediğim gibi dağlar taşlar kabullenememiş, biz insanlar kabullendik. Onun için yapacak bir şey yoktur. Allah'ım herkese sabırlar versin, ihsan eylesin. Öyle ne hastalarımız var, nelerimiz var arkadaşlar. Ah ah, neler var. Öyle seviyorum ben domatesi yapmayı. Kenarına koyacağım. Canlarım. Gördüğünüz gibi kolay yemek. Çayı da demledim. Evet. Bu da böyle güzel oldu. Ah. Çok güzel oldu hem de. Gördüğünüz gibi canlarım, görüyorsunuz değil mi? Az daha dursun, ondan sonra onu da alırım arkadaşlar. Heh. İşte böyle canlar. Yapacak bir şey yok.
Şimdi bu oldu arkadaşlar. Bu yeter. Güzel oldu. Bunu da kapatayım. Güzelce bir şu şekilde bakın. Şöyle kenarına, üstüne de koyabilirsiniz. Bunu içine de koyabilirsiniz pişirirken. Ah. Bugün pratik yemeklerle karşınıza geldim arkadaşlar. Canlarım benim. Tekrar Allah'ıma emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hepimiz dualarda buluşalım. Sunayım da yoğun bakımda. Allah'ım, Cenab-ı Rabbim ona da Hızırlarını yetiştirsin ya Rabbi. Kurban olduğum Allah'ım. Canlarım, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.